Bu meseleyi kırgınlık vesilesi yapmayalım, ne olur Süha.
Kırılacak bir durum yok ortada. Bir kızı 40 kişi ister, bir kişi alır. Kısmet Vedat'aymış.
İsabetsiz bir kısmet. Yazık oldu Fehiman'a. Merhamet gözlerini kör etti. Mutlaka bedbaht olacak.
Bu bir temenni mi oğlum?
Asla. İlk görüşte sevdiğimi saklayacak değilim. Mesut olmasını isterim elbet.
Her şey o kadar ani oldu ki biz bile şaşırdık.
Biz de yeni evlileri yalnız bırakmak için yola revan olduk işte. Çiftliğe çekiliyoruz kızımla. <laughs>
Aa, burada da kalabilirsiniz dedeciğim.
Yo, herkes yerli yerinde olmalı.
Olmuyor ama. Fehiman'ın yeri o yarım adamın yanı değildi. Sabırla bekleyeceğim sonlarını. Elden bir şey gelmez şu anda. Saadetlerine yollanacak bir sepet çiçekten başka.
Ölümsüz saadetler ve sevgiler, Suha.
Olgunluğu hoşuma gitti. Çabuk davranmasaydım tehlikeli bir rakip olabilirdi bana.
Delisin sen, teksin benim için. Varlığın bütün dünyayı sildi gözümden. Yalnız sen varsın şimdi, eskiden olduğu gibi.
Bir tutam saç hazırlamıştı saadetimizi, hatırlar mısın?
Ümitsiz bir demekti o kesilmiş saçlar.
Tesirliydi ama. İkinci uçağı ayarlayıp gelmiştim sana.
Bir masal kahramanı gibiydin. Rüya gördüğümü sandım önce.
Rüya değildi ama.
Sonra anladım tabii.
Ne zaman?
Kollarına aldığın zaman.
Bir tüy kadar hafiftin. Saçların funda kokuyordu.
İlahlaşmıştın gözümde. Eriyip içine akmak istiyordum. Dünya bizimle dönüyordu sanki.
Sonra ayrıldık. Geride kaldın sen.
Sen uzaklaştıkça ben küçüldüm. Bir nokta gibi kaldım ardından.
O nokta ilk mektubunla büyüdü. Sevgilerin en güzelini dile getirmiştin satırlarında.
Ben sevdiğini yazdığın cümleyi bulamadım. <laughs> Yazmamıştın çünkü.
Mahsus yaptım.
Üzülmemi istedin değil mi?
Hayır. Yüzüne söylemek istedim sevdiğimi.
Şimdi söyle öyleyse.
Seni seviyorum. Ölesiye seviyorum bir tanem.
Bütün mutluluklar senin olsun bir tanem.
Yarısını da kocana ver kızım, kıskanacak sonra.
Alıştım artık dayı. Fehiman'ın sevgisi oğlumla bana yetiyor.
Bu büyük sevginin şerefine içelim.
Oh benim canım, tatlım.
Hadi şerefe.
Şerefinize.
Şerefinize.
<laughs> Funda'nın payını kime vereyim? Ha?
Tabii ki bana.
Hep böyle olur zaten, doğum günleri çocuklara yapılır.
Pastayı büyükler yer, onlar eğlenirler.
Pek eğlendiniz sayılmaz. Sade bir töreni tercih ettik çünkü.
Rica ederim.
Sizleri görmek yeter. İnanın çok özlemiştik hepinizi.
Ha, özlediğiniz için 6 ayda bir geliyorsunuz değil mi? Bu defa bırakmam sizi, tatili burada geçireceksiniz.
Buna imkan yok.
Nedenmiş o?
Avrupa'ya gidiyoruz. Hadi hep beraber gidelim.
Bu halimle mi?
Bir şey değiştirmez Vedat. Bence bahane ediyorsun.
Bahane etmediğimi ispat için bir çare var. Seni göndereceğim sevgilim. Ablanlarla gider, eğlenirsin biraz.
İhtiyacım yok Vedat. Hayatımdan çok memnunum ben. Sizlerden ayrılamayacağımı bilmen lazımdı. Kırıldım sana. Ölesiye kırıldım.
Bana niye kırıldın bebeğim?
Ayrılığı düşündüğün için.
Uzaklıklar her zaman ayrılık değildir. Beni de içinde götüreceğini biliyorum küçük yaramazım.
Yanımda götürmek isterdim ama.
Bu halimle mi? Düşün bir kere, gençsin, güzelsin. Göze batacak kadar güzelsin üstelik. Ve ben, zehirli bir sarmaşık gibi sana dolanan ben... Karımın benden iftihar etmesini isterim. Gülünç olmasını değil.
Dünyanın en mesut kadınıyım ben. Niçin anlamıyorsun bunu?
Sen de beni anla. Hiçbir şeyden mahrum kalmamalısın. Sana dünyayı vermek istiyorum.
Dünyam sensin. Ne olur vazgeç bu inadından. Kahredici bir ayrılığa zorlama beni.
İşi büyütme Fehiman. Pasaportunu çıkarması için Ruşen'e rica ettim. Sözü dinlenmeyen bir koca olarak tanımlamamı ister misin bebeğim?
<laughs> İstemem bir tanem. Senin dediğin olsun.
Viyana'ya gelişinizi kutlamanın sırasıdır sanırım. Paris'ten geldim. Son mektubunuzda seyahat tarihi aşağı yukarı belliydi. Sadece Fehiman'ın geleceğinden bahsetmemiştiniz.
Çok ani oldu.
Şerefinize! Söyleyin bakalım, Viyana yemeklerini nasıl buldunuz?
Beğenmedim. İnanın şimdiden Türk yemeklerini özledim.
Ne mutlu sana. Özlediğin sadece yemek olsun. Benim özlemlerim bambaşka abla.
Haklısın Fehiman. Bakıma muhtaç bir koca...
Yanılıyorsun Suha. Kocamın bakıma değil, sevgiye ihtiyacı var sadece.
Belki de merhamete. İnan bana Vedat'a en az ben de senin kadar acıyorum.
Ben acımıyorum, seviyorum Suha. Bunu lütfen aklından çıkarma. Bana müsaade. Mektup yazmam lazım Vedat'a.
Böylesine bir sadakati aklım almıyor doğrusu. Vedat'ı zehirli bir örümceğe benzetiyorum.
Neden ama?
Fehiman'ı ağları içine düşürdüğü için, genç bir kızın dünyasını yarım vücuduyla çirkinleştirdiği için.
Alo? Evet, benim. Günaydın Suha. Rica ederim. Uyanmıştım zaten. Beni mi bekliyorsunuz?
Sadece ben bekliyorum. Bizimkiler 3 saat evvel hareket ettiler. Seni uyandırmaya kıyamadılar. Tatil köyünde bekleyecekler.
Gitmesek olmaz mı Suha? Hiç niyetim yok.
Merak ederler. Ablanı bilirsin. Hemen hazırlan lütfen.
Pekala. 5 dakika sonra hazırım. Acaba ablamlar gelmişler midir?
Şimdi öğreniriz.
Bunların geleceği yok galiba. Dönsek iyi olur. Aa, geldiler mi acaba? Gene gelmediler. Servis arabasıymış.
Anlaşıldı, yemeği yiyip gitmekten başka çare yok.
Söz mü?
Söz tabii, hadi otur. Önce iştah ilacımızı içelim. Sıhhatine.
Mersi.
Hayatımda ilk defa bir duamın kabul edildiğine şahit oldum.
Herhalde çok içten dua ettim.
Bütün ruhumla. İstedim ki bizimkiler gelmesin. İstedim ki senden yalnız kalalım. Duam buydu işte.
Bu tarz konuşman rahatsız ediyor beni.
Belki de korkutuyor. Çünkü bir rüyanın içindesin sen. Bir kötürümün malısın.
Kocamı seviyorum. Onunla iftihar ediyorum Suha.
Niçin yanında değil şu anda?
İçimde o. Bunu anlayamazsın sen.
Belli olmaz. Seni unutamadım. İçimde bir yara oldun. 2 senedir kapanmadı bu yara. Gayret ettim, sensiz bir dünya kurmaya çalıştım, olmadı.
Gidelim artık. Başım, başım dönüyor.
Nen var?
Feci bir kırıklık var üzerimde.
Otur lütfen.
Gitmek istiyorum. Neye dönüyor başım, her şey dönüyor. Başım.
Affet beni sevgilim. Başka çarem yoktu. Bana gelmen için kurdum bu tuzağı. Seni asla kirletmeyeceğim. Ama sen bilmeyeceksin bunu. O adamdan kopup bana gelinceye kadar bekleyeceğim. Ama asla, seni de sevgimi de kirletmeyeceğim, asla.